Bu videomuzda Zecurion yeni nesil D L P'de client cihazlara elle agent kurulumunu göstereceğiz. Sizlere göndermiş olduğumuz agent kurulum paketi dosyasını açıyoruz. En üst tarafta bulunan nokta ini uzantılı dosyayı buradan aç diyoruz. Burada iki yerde değişiklik yaptıktan sonra kuruluma başlayabiliriz. İlk olarak D L P server yazan yere bizim D L P sunucumuzun I P adresini yazmamız gerekecektir. Burada önemli olan kısım, eğer yükleme yapmak istediğimiz cihazla D L P sunucumuz farklı network'telerse buraya D L P sunucumuzun bulunduğu network'ün dış bacak I P'sini yazmamız gerekecek. Daha sonrasında firewall'umuzdan dış I P'nize bin iki yüz yetmiş portundan gelen istekleri D L P sunucunuza yönlendirme işlemini de yapmalısınız. Buraya D L P sunucumuzun I P adresini yazdıktan sonra ikinci adım olarak da cihazın D L P sunucusuyla ilk haberleşme zamanını da ayarlayabiliriz. Burada D L P Update Period tarafında default olarak altmış dakika gelmiş. Biz bunu uzun süre beklememek adına bir dakikaya veya iki dakikaya çekebiliriz. Ama bu işlemi yaptıktan sonra başındaki noktalı virgülü de silmemiz gerekecektir. Daha sonrasında bu dosyayı kaydetmemiz gerekiyor. Kurulum paketinin içindeki nokta M S I uzantılı dosyayı çalıştırıyoruz. Buradan Next'e tıklıyoruz. Install diyoruz. Evet, şu an kurulumu tamamladı. Finish dedikten sonra cihazı restart etmek isteyecektir. Buradan cihazınızı yeniden başlatmanız gereklidir. Bu önerilir. Cihazı yeniden başlattıktan sonra D L P arayüzündeki status bölümüne geldiğimizde burada şuraya kurulum yaptığınız cihazın I P adresini veya ismini yazdıktan sonra switch dediğinizde cihazın durumu hakkındaki bilgileri buradan görebilirsiniz. İşte ne zaman senkronizasyon olmuş, hangi modüller yüklenmiş gibi bilgileri buradan görebilirsiniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info et güneybilişim nokta com'a, destek için destek et güneybilişim nokta com'a mail atabilirsiniz.